Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün alt balkondayım. Şöyle yakına geçeyim. Bugün sulama falan yaptım. Susuz kalmıştı türler. Yani buna sulama yapmadım ama sanırım üstü kapalı kaldı. Ben de e, bakamadım. E, yani yapraklarda çürüme var ama bir kısmı normal kurtulur. Şunlar falan üstünde örtüktü. Annem e, kedi girmesin diye eşeliyor falan. Onun için kapatıyordu. Muhtemelen üstü örtülü kaldı. Bu kasanın, o kasada böyle bir sorun oldu. Burası da yine üretim yaptığım e, bir kasa. Burada da bebişler büyüyor. Büyüsün, ayıracağım. Burada bebekler büyümüş. Bakın burada da şöyle görüyorum, polluk görüyorum. Perle görüyorum. Fred gördüm şöyle uzaktan. Bakın yakut yaprak atmıştım. Nasıl yapraktan büyümüş. Köklenmiş, büyümüş. Yakut da şöyle bir şey oluyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Çok fazla e, kök, yani aşırı kök veriyor. Komple her tarafı kökle dolduruyor yakut. O şekilde onu da göz önünde bulundurun. Burada ayrılan türler var. Şurada arkadaşlar bakın, unutuyorum size göstermeyi. Benim çok beğendiğim türlerden. Ben anladım. Varigate'yi seviyorum. Kristat'ı da seviyorum. Ben kristat, hatta renklenmiş bir kristat. Ben bunları sulamasını da yapayım. Öyle hazır yetişmiş. Yani en az iki üç senede yetişecek boya gelmiş. Bu da satışta arkadaşlar. Unuttuklarımdan böyle. Yine bu da anaç boy. Arkadaşlar bu saksıların boyutlarını ben şu an karıştırıyorum. Ee, gerçekten bir gün metreyle <laughs> geleceğim. Yani Şimdi bu dokuzluk saksı. Yani bu o zaman yirmi, yirmiyi geçik. Öyle diyeyim size. Öyle saksıda. Öyle büyük. Bakın benim de eller büyüktür. Boyum uzun olduğu için yani avucumu kaplıyor. Böyle bir anacım var. Anacı da böyle en altta unutmuşum bunları. Ona rağmen e, renklenmiş. Bakın yepyeşildi koyduğumda. Kristat severler bence bu hazır yetişmiş anaç kristatı kaçırmasın. Bakın kalanşelere ne güzel bebekler vermiş. Yani bunların bebekleri de pembiş pembiş ayrı bir güzel oluyor. Fred bebeği. Şöyle anaç springtime'larım var. Bunları da kaçırmayın, hazır tomurcukta. Bu arada bugünden beri bu kuşları izliyorum. Kumruları. Biliyorsunuz balkonda bakıyordum. Şimdi cam kenarlarına yemler koydum. Ya aşağılara da koyuyorum. Bakın hatta tavuğum şurada tünemiş. Ama aşağılara pek insin istemiyorum çünkü kediler saldırıyor. Çok üzülüyorum. Şurada bir aile var. Anne, baba ve bebiş. Anneden de babadan da yem istiyor. Sabahtan beri onları, yani iki kişi bir <laughs> bebeği doyuramadı. Şöyle bir kristatım da var. Kristat da satışta arkadaşlar. Kristat belki getirmeyebilirim bundan sonra. Yani bilmiyorum. İstek olursa neden getirmeyebilirim? Kristatlar, yani normal bitkiler de çok pahalandı ama kristatlar çok daha fazla pahalanmış. Neden öyle oldu bilmiyorum. Ee, çok zor mu yetişiyor? Daha küçücük küçücük e, boydaki kristatlar benim sattığım fiyatlarıydı. Öyle diyeyim size. Şu anki sattığım fiyataydı. Opalinaları arkadaşlar alt balkonda olduğu için göstermeyi unutuyorum. Opalinaları da kaçırmayın derim.
Arkadaşlar bu hani meşhur agavides vardı ya, çabuk biten pembiş pembiş. Ee, o agavides'in ana Charlie. Demek ki gösterdiğim saksı boyutunda en az yirmilik denilen o türümden biliyorsunuz satışta var. Şöyle yine büyük anaç gilva buldum. O da satışta. Gilva soranlarınız, anaç soranlarınız için. Yine bundan pembişten. Evet, bunlar da böyle. Evet, burada da arkadaşlar renk renk desen desen bitkiler bakın. İşte yukarıdakileri göstersem aşağıdakileri unutuyorum. Aşağıdakileri göstersem yukarıdakiler kalıyor. Böyle bir döngüye girdim. Şurada da bu türlerim var. Ama tam yani kesinlikle şu an tam rengi yansıtamıyorum. Yine bunlar büyük anaç bitkilerden. Şöyle bakın arkadaşlar, e, sulamalarını yaptım. Şöyle büyük bir tepsinin üstüne koydum. Altında da su duracak şekilde. Dediğim gibi bu toprak bizim kullandığımız toprak gibi değil. Suyu hemen tutmuyor, anında geçirdiği için hiç ıslanmadan akıp gidiyor. Ee, çok da susuz bıraktığım için bitkileri bu şekilde toprağa iyicene çekene kadar bir iki saat ben oturtturuyorum. Ama bunu siz yapın diye söylemiyorum. Bu tamamen üretim toplarında olan bitkiler için geçerli. Yani hiç acele etmeyin bitki sulamak için. Ee, aman ölür mü, aman susuz kalır mı? Hatta benden sipariş verdiğinizde de biliyorum hemen yerini değiştirmek için can atıyorsunuz. Sonra işte sulamak için. Kesinlikle bunlar için acele etmeyin. Ee, yani şöyle diyeyim, bir kısmını hatırlarsanız kış gününde annem üstten sulamıştı ve bu şekilde Dibine falan su bekletmemişti. Çoğu da zaten toprağından aktı gitti, kurudu. E, yaklaşık iki ay, iki buçuk ay hiç sulanmayan bitki var burada. Oradan yola çıkın arkadaşlar. Yani e, susuzluktan hiçbir şey olmaz. En fazla böyle yaprağını buruşturur. Sizden su ister. Kolay kolay ölmez. Burada da böyle oturtturdum tepsiye. Birkaç saat böyle çekecek. Suyunu ben böyle sırayla hepsini sulayacağım. Gördüğünüz ürünler hep e, satışta arkadaşlar. on dört Şubat kampanyası devam ediyor. iki yüz T L üstü kargo ücretsiz. Bir de arkadaşlar kanalımı abone olup da seyrederseniz, bana destek olursanız çok mutlu olurum. İnanın gerçekten desteğinize çok ihtiyacım var. Özellikle bin abone olana kadar. Ee, yani tabii ki daha fazla hedefim ama en azından bir an önce bini görmek istiyorum. Bu konuda da desteğinizi esirgemezseniz çok sevinirim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.